Dönemin Şırnak Beytüşşebap Jandarma Komando Alayı Komutanı Tuğgeneral Murat Bulut o günü şöyle anlatıyor.
18 Nisan 2017'de başladığımız Katı Doğa Operasyonu'nun 42. günüydü. Bir Ramazan akşamıydı. Kışın bahara dönmekte zorlandığı günlerden birisinde alelacele yaptığımız iftar sonrasında gecenin sessizliğini bozan bir telsiz çevriminde Şenoba'da bir helikopter düştüğü haberini aldık.
Tümgeneral Aydoğan Aydın ve silah arkadaşlarının şehadeti Türk askerini yıkmadı. Aksine kararlılığını daha da arttırdı. Dönemin Beytüşşebap Ayvalık Komando Tabur Komutanı Yarbay Erden Eren sonrasını şu sözlerle özetliyor.
Tüm personel üzerinde gerçekten yıkıcı bir etkisi oldu. Ama şu da oldu, katı operasyonunun başlangıcını bu insanla birlikte yaptığımız için insanlar en azından onun adını yerde bırakmamak adına, ki daha sonradan operasyona ismi verildi. Onunla birlikte bu operasyonumuz yürüdü.
Evlatlarım dediği askerleri acı haberi görev başında almıştı. O isimlerden biri de keskin nişancı olarak görev yapan jandarma uzman çavuş Serhat Kartal'dı.
Şehit haberini aldığımızda operasyondaydık ve komutanımızın büyük üzüntüsünü yaşadık. Vatanına, milletine aşık, görevi uğrunda her şeyi yapabilecek bir komutanımızı yitirmenin acısını yaşadık.
Binbaşı Uğur Efe de o dönem Beytüşşebap Mezra Tabur Komutanı olarak görev başındaydı.
Bizler operasyon devam ederken o anda derin bir üzüntü yaşadık. Fakat bu üzüntünün yanında aslında bir taraftan da tüm personel davaya olan inancımız çok daha fazla arttı.
Uzman çavuş Resul Erer ise birkaç gün önce aynı helikopterle operasyondan dönmüştü.
Haberi aldığımızda görevden gelmiştik biz. Aynı helikopterle bir hafta önce ben gelmiştim zaten.